Peki kutlamalar renkliydi ama İstanbul'da istenmeyen görüntüler de vardı. Mecidiyeköy'de, Şişli'de maskeli bir grup iş yerlerine saldırdı, bayrakları yaktı.
Taksim'de türkülü alaylı kutlamalar sürerken Mecidiyeköy'de vandallar iş başındaydı. Maskeli grup sopalarla etrafa saldırdı, Şişli savaş alanına döndü. Mecidiyeköy'den Taksim'e doğru ilerleyen yaklaşık seksen kişilik grup bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'ne gölge düşürdü. Anarşist grup Büyükdere Caddesi ile Halaskargazi Caddesi üzerinde bulunan bazı banka şubeleriyle iş yerlerine taş ve sopalarla saldırdı.
Halaskargazi Caddesi üzerinde seksen kişilik bir grup Taksim Meydanı'na giderken bankalara saldırdı. İşte saldırıdan sonra bankaların, A T M'lerin hali bu şekilde.
Kendilerine anarşist faaliyet adını veren grup otobüs durakları ve reklam panolarını da parçaladı.
Grubun saldırısından otobüs durakları da nasibini aldı. bir Mayıs İşçi Bayramı'nda kırılan camları belediye işçileri temizliyor.
Saldırgan grup yolunun üzerine çıkan her şeyi kırıp dökerek Taksim'deki arama noktasına geldi. Alana giremeyince de ellerindeki bayrakları ateşe verdiler. Grup savaş alanına çevirdikleri yoldan geri döndü.